Merhaba değerli yatırımcılar. Haftalık hisse analizi videoma hoş geldiniz. Bu hafta, geçen hafta daha doğrusu videoyu yapamamıştım. Birazcık işlerimin yoğunluğu sebebiyle ama bu hafta güzel bir analiz videosu sizlerle olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle geçen haftayla başlayalım. Geçen hafta biliyorsunuz endekste kapanışa doğru artık sert bir hareket gördük. Sert bir düşüş hareketiyle karşı karşıyaydık. Ondan önce çok güçlü kalkan bir endeks vardı. Gap'li bir açılış yapan bir endeks vardı. Kısmen de olsa o gap'i kapatmaya çalıştı ama birazcık kötü bir haberin, daha doğrusu kötü bir senaryonun hazırlığıydı. Ama tabii ki burada karamsar olmak, işte burada endeks artık düşüyoruz tarzında düşünmek de yanlış, kesinlikle yanlış bu arada. Bunun altını da çiziyorum. Öyle bir durum yok. Yani şu anda trendlerin bozulduğu bir durum yok. O yüzden şu anda düşüş haberciliği yapmanın da çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Yani burada felaket tellallığı yapmak çok da doğru değil. Yani bir trend bozulmadığı sürece bence bir problem yok. Bankacılık olduğu, sektörel hareketlerin çok fazla olduğu bir endeksti aslında. Baktığınız zaman bir gün hava yolları, bir gün holdingler, bir gün bankacılıklar, sıralı kalkışların olduğu bir yıldız pazar hareketleri gördük. 2 hafta önceki videomda bundan çok bahsetmiştim. Yıldız pazarda inanılmaz bir hareket bekliyorum diye. Ki bunu da gösterdiler. Sektörel farklarla bu hareketler oldu. Yani sıralı hareketlerle bunlar yapıldı. İşte Doğu Hol inanılmaz kazançlar. Yani Doğan Holding inanılmaz kazançlar elde ettirdi. Ben çok mutlu, yani çok yakından takip ettim ki Instagram üzerinden de holding haftası olacağını da söylemiştim geçen hafta. Çok da beni yanıltmadılar aslında. Gitmeyen birkaç holding var. Bugün onların da üzerinde duracağız. Ama şu anki durumla evet bir endekste bir düzeltme hareketi görüyoruz. Bir küçük yatırımcının akınını görüyoruz. Bu yönde parasını korumak isteyen yatırımcıların aslında bu tarafa yönlendiğini görüyoruz. O yüzden evet böyle silkeleme hareketleri olacaktır. Bazı primlenmiş hisse senetlerinde kar satışlarını görecektik. Sasa, Hektaş aslında bu düşüşün birazcık daha doğrusu yükselişi frenleyen hisse senetlerinden bir tanesiydi. İkisiydi daha doğrusu. Ama şu anki genel duruma baktığımız zaman da aslında endeks genel bir düzeltme hareketi yapıyor, yapmakta. Burada panik olmak yerine yatırımcıların aslında Doğru hisse senetlerinde ise çok da panik olmaya gerek yok. Yani bu tarz hareketler olabilir arkadaşlar, değerli dostlarım. Şimdi yurt dışıyla ekonomi haberlerine bakacağız birazcık. Türkiye'de biliyorsunuz bir toptancılık, parakendecilik sektöründe marketlerle bir gerilim var. Bunun da tırmandığı noktada BİM'in inanılmaz bir gerilemesini gördük. Cuma günü inanılmaz bir geri çekilme hareketi yaptı. Bu çok beklediğimiz bir hareket değildi açıkçası, bu kadar gerilimin. Ya tabii ki bu da marketleri etkileyecek bir durum. Ama bunların da ben ilerleyen süreçlerde toparlayacağını düşünüyorum. Çünkü krizler genelde mutlu sonla biter. Genelde krizlerde yatırımcıların psikolojik yöntemlerle çöküşü sağlanır ve buradan da büyük yatırımcılar, fonlar vesaire bu tür hisse senetlerine yatırım yapıp artık yukarı yönlü hareketi başlatır. Tabii ki bu krizin aslında sonlarına doğru azıcık hisse senetleri grafiksel olarak bunu gösterecektir. Bunları takip etmekte de fayda var diye düşünüyorum. BİM analizini de yapacağım. Kısa bir BİM analizi yapacağım. Onu da sizlerin de görmesini istiyorum açıkçası. Şimdi gelelim bu haftaki hisse senedi bölümümüze. Bu hafta aslında ben birazcık gıda sektörünün ön planda olacağını düşünmekteyim. Bununla ilgili Anadolu Efes'i ben beğeniyorum. Anadolu Efes'i kısa bu yani haftalık periyotta buraları bir destek, hani kendimize bir destek direnç belirleyeceksek, buraları kendimize bir destek noktası, yani 62 rakamlarını kendimize destek olarak kabul edip bunun altındaki sarkmalarda da şöyle iki kanal yapabiliriz aslında. Şuraya ben destek alırım açıkçası. Buranın altına 61 rakamının altına sarkmadığı sürece ben bu hisse senedinde çok da geri adım atmam. Ama bunun altına sarkmalarda da kesinlikle stop olurdum. Bu kısa trade için söylüyorum. Bunu kısa periyotlu hareket için söylüyorum. Buralarda bu hareketi görebiliriz. Anadolu Efes ucuz mu? Bence ucuz. Altındaki Coca-Cola firmasının, bunu genel bir yorum olarak söylüyorum. Yani bu hafta alın bekleyin tarzında değil. Lütfen bu şekilde anlamayın bu cümlelerimi. Ama altındaki Coca-Cola'nın değerine çok yanaşamadı. Yani altında, yani aslında Coca-Cola Anadolu Efes'e bağlı bir firma. Ama onun Coca-Cola daha değerli halde. Aslında şu anki holdinglerin yaşadığı kötü durum gibi. Yani holdingler de aslında aynı durumda. Yani Ford Otosan gibi şirket, işte Tofaş vesaire baktığınız zaman aslında Koç'un çok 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 iyi yerlerde olması gerekirken aslında Koç neredeyse onların yarı fiyatında işlem görüyor. Bu da çok enteresan durum. Bu aslında yıllardır holdinglerin kaderi gibi bir durum. Ama ben bu dönemin onlar için değişeceğini düşünmekteyim.
Bugün onları da değerlendireceğiz. Bu hafta ilk önce Anadolu Efes'le başlamak istedim. Bir diğer hisse senedimiz Orçay. Ben Orçay aslında trendinden dolayı beğeniyorum. Yani burada 22 günlük, yani şu 22 günlük hareketli ortalamayı bozmadığı sürece ben bir problem görmüyorum bu hisse senedinde. Yukarı yönlü bir hareket devam etmekte. Bir trendin bozulma gibi bir durumu yok. Kendimize kısa trade yapmak istiyorsak, yani biz bir kısa tradersak ve ben haftalık bir trade yapacak olsaydım bu rakam muhtemelen 8.90'ın altında, 8.96'ların altında stop olurdum. Ama bunun altına sarkmadığı sürece de bir problem görmüyorum açıkçası. Orçay hisse senedinde yukarıdaki bırakılan gap birazcık kafa karıştırıcı. Evet, oraları görebilir miyiz? Görebiliriz. Tabii ki görmeyi olasılığımız var ama buna kesinlikle bu yarın olacak gibi bakmanın çok anlamı yok ya da bir umut etmenin bir anlamı yok ama bu rakamların da ben ilerleyen süreçlerde de görüleceğini düşünmekteyim ama haftalık bir video olduğu için şu anda kısa bölümde kendime destek noktası olarak Orçay'da burayı görebilirim değerli dostlarım. Şimdi geldik bir diğer hisse senedine, aslında Koç Holding. Ya bu geçen hafta benim aslında çok beklentim olan hisse senetlerinden bir tanesiydi Koçlar ama Koçlar o beklediğim hareketi çok da yapamadı. Yani o istediğim holding yapılanmasındaki hareket çok da görünmedi. Yani Koç Holding bu yapıya çok katılmadı. Doğu Hol gibi alıp yukarıya gidemedi kendisini. Ama Koç Holding'in de kendime bir destek noktası belirlersem, yani ben buranın altına kadar, buraya kadar toplarım, bunun altına sarkmadığı sürece de bırakmam diyeceğim noktalar benim 65 58 rakamı benim için kritik bir destek noktası olur. 22 günlük hareketli ortalamanda, yani kendimize böyle de bir baz yapabiliriz. 22 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmadığı sürece ben Koç Holding'den bir problem görmüyorum. Zaten şurada da yukarı giden bir aslında kısa bir trendimiz var. Bakın burada da şöyle baktığınız zaman aslında kısa bir trend var yukarı yönlü hareketine devam eden. Yine söylüyorum, hisse senetlerinde trendler bozulmadığı sürece, bakın bunun altını çiziyorum. Burada destek direnç kavramı çok yer etmiş durumda. Bu noktalarda çok destek dirençlere bakmayın. Trendler bozulmadığı sürece ben endekste büyük bir problem beklemiyorum. O yüzden endekste sürekli işte 5200'ler, 4800'ler, şuralar buralar demeye gerek yok aslında kendimize. Ama hani dikkat ederseniz zaten sizinle haftalık analizlerimde paylaştığım, değerlendirdiğim hisse senetleri hep trend üzerinde olan hisse senetleri. Yani trendin takibinde olan hisse senetleri. O yüzden hani bu rakamlara lütfen dikkat edin. Yani bu trendlere lütfen dikkat edin. Onun haricinde bir problem görmüyorum. Bir diğer hisse senedi Enerjisa ama ben Enerjisa'yı haftalık Video analizimde aslında çok düşündüm. Değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi diye. Birazcık arası ayrıldı 22 günlük hareketli ortalamayla ama kısa bir hareket görmek istersek yani şuralarda aslında şuralar trend tipi olarak kabul edersek kaç rakamı buralar hani destek, yani kendime hani diyorsunuz ya çok destek direnç diye. Ha, ben trende bakıyorum. Trend takibim olduğu için benim için problem olmuyor. 28.16'nın altına sarkmadığı sürece de ben Enerjisa'da büyük bir problem de görmüyorum. Yani bu haftada bunları da takip edeceğim. Bir diğer sektörlere geçmek istiyorum. Sektörlerde benim çok dikkatimi çeken bir sektör var. O da bankacılık endeksi. Ya bankacılık endeksi aslında zorlu bir süreçten geçiyor. Sert düşüşün ardından yavaş bir yükseliş var. Bu çok enteresan bir yükseliş bu arada. Normalde sert düşüşten sonra bir rölanti bölümü bekliyordum ya da çok sert bir V hareketi bekliyordum ama o V hareketi çok da gelmedi. Yavaş yukarı gidiş var. Trendin bozulmadığını düşünüyorum. Yani şurada bir trendin bozulmadığını düşünmekteyim. Yani şu noktada bir problem görmüyorum açıkçası. Bakın burada yukarı doğru bir trend var. Yani 22 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmadığımız sürece ben bankacılık endeksinde çok büyük bir problem görmüyorum. Buraları yakinen takip etmek lazım. Pazartesi, salı bu noktaları muhtemelen test etmek isteyen bir bankacılık endeksi olacaktır. Buraları test edeceklerdir. O yüzden bankacılık endeksini pazartesi, salı günü yakinen takip edip dönüş hareketlerini, bu trendlerin kırılmama hareketlerini de lütfen dikkate almamız gerekiyor. Bankacılık endeksinde dikkatimi çeken hisse senetlerinden bir tanesi Akbank hisse senedi. Akbank hisse senedi bana göre halen ucuz olan bir hisse. Uzun vadede, bu arada bunun altında çiziyorum. Orta uzun vadede benim portföyümde de bulunuyor Akbank. O yüzden çok da çıkarmayı düşünmüyorum açıkçası. 22 günlük hareketli ortalamanın, yani zaten baktığınız zaman da bir trendin kırılmadığını görüyoruz. 22 günlük hareketli ortalamanın altına da sarkmadığı sürece, yani oralarda kaç? 16.08'ler, yani kendimize hani çok <laughs> şimdi matrakmış gibi aslında destek direnç belirliyoruz aslında kendimize ama yani buradan baktığınız zaman da ya benim için destek noktası 15, 16, 16 rakamları 15.97'ler falan olurdu. Bunun altına sarkmadığı sürece benim için problem yok. Yani buraya bir iğne hareketi atar, sonrasında da geri döner diye düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. 22 günlük hareketli ortalamanın da üzerinde kalıcı olması bizim için çok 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 önemli bir nokta değerli dostlarım.
Gelelim bu haftaki emtia notlarıma. Bu hafta ben aslında emtiaları neden çok önemsiyorum? Bu aralar neden emtialar üzerinde çok duruyorum ki biliyorsunuz 3 hafta 4 hafta öncedir portföyümüze altın ve gümüş fonu eklemiştik. Bu fonlara da takibe devam ediyorum. Yani portföyümü ekledim ve onları devam ettiriyorum. Daha satışını gerçekleştirmedim. Bu portföyler bu bir süre, yani bu bir ay, 1,5 ay portföyümde bulunacaklar. Tabii ki bunu birazcık daha uzuna da yayacağım. Çünkü kısa beklentim vardı. Birazcık sert hareketler falan gram altında. Gram altın o beklediğim hareketi de yaptı ama ben bunu fon yönünde değerlendirmek istedim. O yüzden fondayım şu anda. Güzel de ortalamada bir kârdayım. Emtia kısmına gelirsek aslında Fed'in açıklamaları çok böyle farklı algılanıyor. Evet, Fed bir dönem Powell'ın açıklamaları çok güzeldi falan. Nasdaq inanılmaz tepki verdi. Yine bir korku başladı. Yine bir şey oldu. Ama ben yine söylüyorum, krizin olduğu ortamda, krizin yaşandığı ortamda da ben yatırımımı yaparım. Çok korkacağımı düşünmüyorum. Çünkü bu piyasalar, dünya bu şekilde gitmeyecek. Yani insanlarda şu var. Evet, kriz, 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 kriz. Tamam kriz, kriz ama bu dönemde bence yatırım için çok iyi bir dönem. Yani geçmişte de hep böyle olmuş. Yani krizlerin de tabii ki bir aydınlığa dönecek kısmı vardır. Yani piyasa hareketi olacak olsam ben krizde mal satmak yerine mal toplarım. Bu çünkü zaten düşecek noktada düşmüş. Yani hisse senedi yukarı giderken değil de düşerken toplanır. Ve ben de düşerken düşmüş zaten. Ne kadar düşebilir? Birazcık daha düşsün. Birazcık beklerim, ondan sonra yukarı doğru hareketini izlerim. Ama bazı yatırımcı kitlesi var. Yeni yatırımcı olan ya da yatırımcılığın ne olduğunu bilmeyen, parasını değerlendirmek isteyen de bir kitle var ve o kitle de genelde coşkunun olduğu noktada geliyor ki şu anki Türk borsasında çok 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 fazla var bu durum. O yüzden ben genelde krizin olduğu ortamlara da yatırım yaparım. O yüzden emtia seçimlerimde de sizlerle bunu da paylaşıyorum zaten Instagram üzerinden ama kesinlikle krizde emtia değerlendirmesi güzel olur diye düşünüyorum. Hemen çok fazla uzatmayayım. Devam edelim. Ben platini bu hafta ya da önümüzdeki dönemlerde takip edeceğim. Platin benim için değerli bir aslında emtia. Yukarı yönlü bir trendi var. 22 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmadığı sürece bir problem görmüyorum. Haftalıkta baktığımız sürece 50 ve 200'ün üzerinde yakın seyrediyor. Yakından takip edeceğim. 950 bandı benim için kritik destek rakamı. Hani destek diyoruz ya.
Destek rakamı 950 benim için kritik bir destek rakamı. Bunun altına sarkmadığı sürece de ben bir problem görmüyorum platin yönünde. Aylıkta da baktığımız zaman 22 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir aslında onay gibi duran bir hareket var. 22 günlük hareketli ortalama kırılmış. Bunun üzerinde de onay yapmaya çalışan bir platin var ama yine baktığınız zaman 50 günlük hareketli ortalama o da 940-950 bandına denk geliyor. Bunun altına sarkmadığı sürece de ben bir problem görmüyorum açıkçası. Platin benim değerlendireceğim emtialar arasında ilk sırada. Bir diğer emtia benim çok sevdiğim, bir dönem çok güzel kazançlar elde ettiğim emtialardan bir tanesi pamuk. Pamuk bayağı sıkıntı yarattı. Tekstil yönünden aslında Türkiye'de dolar olarak problemli gözükse de dolar işçi daha doğrusu maliyetlerinden vesaire, ama ben pamuğun da yukarı yönlü bir hareket yapacağını düşünmekteyim. Haftalıkta 50 günlük 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atamadı ama önümüzdeki hafta burayı yakinen takip edeceğim. Çünkü hacim güzel, yukarı dönmek isteyen bir pamuk var. Buralardan yukarı hareketi gördüğümüzde, yani kaç rakamları 83 84'lerin üzerinde kapanışlar görmeye başladığımız zaman pamuk için benim için ideal bir alım noktası olur. Aylıkta baktığınız zaman da 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. 78 benim için kritik bir destek. Çok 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 önemli bir destek. Buranın altına sarkmadığımız sürece bir problem görmüyorum pamuk yönünde. Ama buraları test edebiliriz ama ya ben çok düşük ihtimal görüyorum. Çok da bir zaten rakam aralığı da yok. Yani buraları test etmesi durumunda da çok böyle büyük bir rakam bandı yok. O yüzden bu kısmı özellikle takip edeceğim kotonu. Yani pamuğu portföylerde de güzel bir yerde olacağını düşünüyorum. Pamuğun değerli dostlarım, geldik bir diğer emtiamıza, kakao. Kakao çok benim tercih ettiğim emtialardan değil. Eski videolarımı izleyenler bilirler. Çok kakao tercihim yoktu ama şu hareketinden sonra aslında ben bunu Perşembe günü sanırsam Instagram üzerinden paylaşmıştım. Çok da güzel duruyor. 22 günlük hareketli ortalamanın üstünde seyrediyor. Bir problem görmüyorum. Haftalıkta baktığınız zaman 200 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. Bunun üstünde kalıcılık sağlamış, kırılım gelmiş, onay gelmiş, onay gelmiş ve artık yukarı doğru bir hareket getirmiş.
Bunun üzerinde kaldığımız sürece, yani bu 200 günlük hareketli ortalama, yani 2465 seviyelerinin üzerinde kaldığı sürece ben kakaoda bir problem görmüyorum. Aylıkta da baktığımız zaman tam 200 günlüğü kırmak üzereyiz. Yani bu ay çok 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 önemli kakao için. Bunun üzerinde kalabilirsek eğer güzel hareketler görebiliriz kakao için. Ama haftalık ve günlük grafiklerde baktığımız zaman aslında çok da kötü bir grafik görmüyoruz. Şurada bir sıkışma var. 2017 yılından bu yana bir sıkışan, aslında 2018'den bu yana sıkışan bir kakaoyu görüyoruz. Bakın şurada sıkışmış bir kakao var. Bu sıkışmanın sonucu artık nasıl bir hareket olacak bilmiyorum ama hangi yön olursa olsun çok sert bir hareket olacağını da düşünmekteyim. 2718 bandı ise benim için çok önemli bir direnç noktası. 2680-2700'ler çok önemli bir direnç noktası. Buranın kırılımı halinde sert hareketler görebiliriz kakao için. Bu haftalık videomun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Yine de yine söylüyorum, böyle çok portföyünüzün tamamıyla işlemler yapmamaya çalışın. Yani böyle portföyünüzün işte %100'üyle işlem yapmak yerine %50'siyle işlem yapmak sizin için daha verimli olacaktır. Daha temkinli yaklaşmak isteyenler için bu öneriyi verebilirim. Çok böyle portföyünüzün tamamıyla böyle patır patır girmenizin de çok doğru bulmuyorum. Birazcık daha sakin, aceleci olmayın. Böyle sert hareketleri göreceğiz. Birazcık hareketli bir borsa olacak ama trend, yine söylüyorum, trendler kırılmadığı sürece ben bir problem görmüyorum borsada. Destek dirençler verilebilir. İşte 4800'ler vesaireler ama onun haricinde gerçek, yani bu trendleri takip ettiğiniz sürece ben borsadan korkmanız gereken bir durum olmadığını yineliyorum, yine söyleyeceğim. O yüzden korkmayın arkadaşlar diyorum ve videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.